Arkadaşlar merhaba. L Y D Holding'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun, şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna e, net işletme sermayesi de dahil. Net işletme sermayesinde herhangi bir açık var mıymış? Yokmuş. Şu anda şirket tam kapasite çalışabilecek sermaye yeterline sahipmiş. Net borca bakıyoruz. Net borç da yok. Kasadaki para altı yüz seksen beşten altı yüz altmış sekize çok az bir şey düşmüş. Ama hala pozitif bir bölgede, şirket nette borçlu değil arkadaşlar. Nakit akışına bakalım. Evet, nakit akışı peş peşe iki çeyrektir sıkıntıda. Dolayısıyla buna kafadan etkinlikler iyi değil diyelim. Nakit akışlarının eksi olması ne demek? Yaptığın karlar kasaya girmiyor demek arkadaşlar. Ya kağıt üzerindeki karlar, e, yeniden değerlendirme, parasal kayıp kazanç gibi kağıt üzerinde olduğu için kasaya nakit girişi olmaz. Veyahut da veresiye satarsın, karlar kasaya girmez. Her ne olursa olsun nakit akışının sıkıntı olması pek hoş değil arkadaşlar. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan yok. Yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Stoklara bakalım. Stoklar yok. Yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Yabancı para pozisyonu bir önceki çeyrek sekiz milyon yedi yüz doksan birmiş. Şu anda sekiz milyon yüz kırk üç. Öz kaynakların sıfır nokta üçüne denk geliyor. Dolayısıyla dövizdeki yukarı yönlü hareket ya da aşağı yönlü hareket şirketi pek de etki etmez arkadaşlar. Evet, etkinlikleri beğenmedik. Sıra geldi faaliyetlere. Ama elimizde yeterli donay yok. Şirket çünkü öyle hasılat masılat yapan bir şirket değil. Ee, bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyreği ancak kıyaslayabilirim burada. Bir de bir yıl öncekini. Bir yıl önce neymiş hasılat? Her yüz liralık öz kaynağıyla, kaynağıyla bir sıfır sekiz hasılat yaparken şu anda bu oran sıfır kırk altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrekte sıfır otuz yediymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir ayla aşağıda, bir öncekinden de iyi olmuş. Favök'e bakalım. Favök geçen sene sıfır nokta on sekiz zarar yazmış. Şu anda bu oran sıfır nokta otuz yediye yükselmiş. Bir önceki çeyrek sıfır nokta otuz altıymış. Bu da ilk çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakacağız. Net kar geçen sene zarar yazarken şu anda sıfır nokta sıfır dört bir kar elde etmiş. Bir önceki çeyrek on bir olmuş. Bu da e, geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyrekten bir hayli aşağıda arkadaşlar.
Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar yedi nokta on yedi büyürken şu anda bu oran beş kırk ikiye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte beş kırk birmiş. Bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekiyle de aynı sayılır. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar on yediymiş. Şimdi yirmi beş, bir önceki çeyrek yirmi yediymiş. Bu geçen senekinden iyi olmuş ama bir önceki çeyrekten aşağı bir performans olmuş. Dolayısıyla yönümüz yukarı veya aşağı kesin değil ama bir önceki çeyrekten aşağıda. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı eksi F K'ymış. Hala yine eksi F K'da. <coughs> beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta doksan dörtmüş. Şu anda dokuz nokta doksan üç. En düşüğünün on nokta elli altı katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi kırk dokuz elli dokuz ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun ikiyi geçmemesi lazım. Halka açıklığı on sekiz. Halka açıklığının tamamını almak için gereken para dört milyar altı yüz yirmi dört milyon. Bu da çok büyük bir para değil arkadaşlar. Dolayısıyla salt bu şirket bilançoyla hareket eder dersek yanlış söylemiş oluruz. Fiyat hareketine bakalım. Zirvesi yüz altmış beş seksen. Zirvesinden şu anda yirmi beş nokta elli bir aşağıda. Bir yıl önce yüz kırk beşmiş. Oradan alan zarar etmiş. Buradan alan da kar etmiş sayılmaz. Buradan alan e işte belki parasını korumuş ama buradan alan para kazanmış arkadaşlar. Çünkü aradan üç ay gibi bir şey geçti iki çeyrek arasında. yüzde yirmi sekiz bir para kazanmış. Evet, şimdiye kadar anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı ama biz geçmişi değil geleceği satın alırız ve gelecekle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Bunun için elimizde veriler var. Hasılat verisi, F A V Ö K verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var. Ve bu, bütün bunların eğilimleri var. Bunlara Excel'e girersek Excel bizim adımıza bir takım tahminlerde bulunuyor. Bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş? Ben on bir elli beş tahmin etmişim. Arkadaşlar benim beklediğimden yedi nokta altı daha iyi performans göstererek on iki kırk dört gerçekleşmiş. Bir sonraki çeyrek ben on üç yirmi sekiz bekliyorum. Yalnız çeyreklik öz kaynak büyümesi altı yirmi altıymış şu anda. Ortalaması tabii arkadaşlar. Ben altı yetmiş altıya yükseleceğini öngörmüşüm. Fiyat yüz yirmi üç elli, benim bulduğum değer yedi doksan. Nasıl bulduk bu kadar düşük bir değeri yüz yirmi üç lirada fiyatlanıyor? Vallahi arkadaşlar fiyata ben karışmam yani. Ama değeri şöyle bulduk. on iki kırk dörtlük bir varlık var. Bunu altı nokta yetmiş oranında çoğaltırsanız elli dört gün sonra kazancınız öz kaynaktan dolayı seksen dört kuruş olacak.
Ama bu seksen dört kuruşu kazanmak için siz on iki kırk dört mü veriyorsunuz? Hayır, yüz yirmi üç elli veriyorsunuz. Değil mi? Neredeyse on katından fazla veriyorsunuz. Onu da on bir yetmiş beşte faize koyunca getirisi on dört elli bir oluyor. Şimdi bir yerde size on dört elli bir sunan bir faiz, bir yerde de size seksen dört kuruş olan sunan bir şirket var. Hangisine yatırım yaparsınız? Tabii ki faize yatırım yaparsınız değil mi? Gidip buna yatırım yapmazsınız. Ee, işte değer onun için böyle oluşuyor arkadaşlar. Bakalım eğer değer buranın aşağısında değilse, fazlalık vermediysem şöyle bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazlalık da vermişim. Ee, eğer yedi yetmiş olsaydı ne olacaktı? Pata durumu olacaktı değil mi aşağı yukarı? İşte bundan dolayı bunun değeri bu. Eğer yedi yetmiş olsaydı ister faiz yatır, ister şirkete yatır, aynı parayı kazanacaksın. İşte o aynı parayı kazandığın nokta onun değeridir arkadaşlar. Buradan da elli dört günlük getiriyi çıkarsanız anlık değeri bulursunuz. Bugün olması gereken değer de yedi otuz dokuzmuş. Ya sen ne saçmalıyorsun? Şirket buraya mı düşecek? Buraya görüyorsun. Ben öyle bir şey söylemedim. Buraya düşecek. Buradan yüz yirmi üçten yüz yirmi üç elliden beş yüze gitmez, bin üç yüze gitmez diyor muyum? Hayır demiyorum değil mi? Çünkü ben nereye gideceğini bilmiyorum. Ben etmez diyorum, gitmez demiyorum. Kaldı ki ben değer yatırımcısıyım, trader değilim. Fiyat alıp satmıyorum. Trader çekiyor çizgiyi, A bura destek, A bura direnç diyor, alım satım yapıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bütün bu, bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Dolayısıyla şirket şu anda hem bilanço öyle çok şaşalı bir bilanço değil, hem de değerinin çok üstünde fiyatlandığı için biz buna ne diyoruz? Yatırım için şu anda bu fiyatlar cazip değil diyoruz ve de olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız, kar da sizin, zarar da sizin. Zaten fiyatla ilgili herhangi bir öngörüde bulunmuyoruz. Buna olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.